Merhaba kuzucuklarım. Bugün sizlere olayların oluş sırasını anlatacağım. <coughs> Şimdi olayları anlatırken, yazarken bazen şu kelimeleri kullanırız. Bir olay yaşarız, sırasıyla arkadaşlarımıza, ailemize anlatırken önce bu oldu, sonra bu oldu, daha sonra bu oldu diye mutlaka günlük konuşmamıza sıralarız. Önce en basiti, sabah kalkarsınız. Önce sabah kalktım. Sonra elimi yüzümü yıkadım. Sonra daha sonra dişlerimi fırçaladım diye günlük rutin yaptığımız işleri veya herhangi bir olayın oluş sırasını önce, sonra ve daha sonra kelimelerini kullanarak anlatırız. Gelin Türkçe Sevinci kitabımızın 40. sayfasını açalım ve beraber olayların oluş sırasını nasıl ifade etmemiz gerekiyor, nasıl anlatıyoruz veya nasıl yazıyoruz bunu inceleyelim. Şimdi sayfamızı gene büyütelim. Daha rahat görüp hareket etmeniz için. Evet. Diyor ki olayların oluş sırası. Olayları anlatırken olsun, yazarken olsun doğru anlatılması için oluş sırasına göre anlatmamız gerekiyor. Anlatırken önce, sonra, daha sonra ve sonunda ifadelerinden uygun olanları kullanırız. Bu daha da uzatılabilir tabii ki. Ama biz anlatırken 4 tane önce, sonra, daha sonra ve sonunda ifadelerini kullanacağız. Gelin etkinlikle nasıl olduğunu, örnekle nasıl olduğunu görelim. Aşağıdaki cümleleri oluş sırasına göre yazalım. Yazımı yazdım, kalemimi çıkardım, sırama oturdum. Şimdi yazımı yazabilmem için benim elimde bir kalem olması lazım. Kalemimle yazımı yazabilmem için benim bir yerde oturmuş olmam lazım. O zaman yazımı yazdım, kalemimi çıkardım, sırama oturdum. Cümlelerini oluş sırasına göre nasıl yazarız? Önce sırama oturdum. Sonra kalemimi çıkardım. Daha sonra yazımı yazdım diye söyleyebiliriz. <clears throat> Gördüğünüz gibi önce sırama oturdum, sonra kalemimi çıkardım, daha sonra yazımı yazdım. <clears throat> Evet, diğer etkinliğimize bakalım. Ellerimi yıkarım, günaydın derim, sabah kalkarım. Hangisi acaba birinci sırada yer alır? Benim ellerimi yıkayabilmem için kalkmam gerekiyor. Öyle değil mi? Sabah kalkarım. Demek ki önce neyi kullanacağız? Önce üstüne yazalım. Önce sabah kalkarım. Sonra tuvalete giderim. Elimi yüzümü yıkamam lazım ya. Sonra ellerimi yıkarım. Daha sonra günaydın derim. Önce sabah kalkarım. Sonra ellerimi yıkarım. Daha sonra günaydın derim. Evet. Diğer etkinliğimize bakıyoruz. Bahçeye çıkarım. Ayakkabılarımı giyerim. Oyun oynarım. Evet. Önce hangisini yapmamız gerekiyor çocuklar? Evden bahçeye çıkabilmek için önce ayakkabılarımı giyerim. Sonra bahçeye çıkarım. Daha sonra oyun oynarım. Evet. Önce ayakkabımı giyerim. Sonra bahçeye çıkarım. Sonra da oyun oynarım. Daha sonra da oyun oynarım. Evet. Bir sonraki etkinliğimize geçelim. Evet, olayların oluş sırasına göre sıralama var. Yine aynı etkinlikten devam ediyoruz.
İşe giderim, ellerimi yıkarım, kahvaltımı yaparım. Şimdi sabah kalktığımızda biz önce ne yapıyoruz? Ellerimizi yıkıyoruz. Sonra kahvaltımızı yapıyoruz. Kahvaltıdan sonra dersiniz ki tekrar ellerimizi yıkarım. Doğru. Ama kahvaltıya oturmadan önce ellerimizi yıkamamız lazım. Sonra da kahvaltımızı yaptıktan sonra işe gitmesi gereken kişi işe, okula gitmesi gereken kişi okula gider. Evet, biz önce ne yapıyoruz? Önce ellerimizi yıkarız. Şunu öğreneceğim. İnşallah öğreneceğim şunu yazmayı. Evet. Önce. Bu aralar ellerimizi fazla yıkamamız gerekiyor. Biliyorsunuz ki bir koronavirüsüyle karşı karşıyayız. Sağlığımızı korumak, çevremizde bulunan insanların sağlığını da korumamız için ellerimizi mutlaka 20 saniye boyunca düzgün bir şekilde yıkamamız gerekiyor. Bunu unutmuyoruz. Evet, önce ellerimi yıkarım. Sonra kahvaltımı yaparım. Daha sonra ne yaparım? İşe giderim. Bunları ben yazmıyorum çocuklar. Sizler yazacaksınız. Burada yazması biraz daha zor oluyor. Önlüğüm de değdiği için sağ olsun. Evet. Tekrar ediyoruz. Önce ellerimi yıkarım. Sonra kahvaltımı yaparım. Daha sonra işe giderim. Evet. Bir sonraki etkinliğimi. Derslerimi yaparım, televizyon izlerim, eve gelirim. Şimdi eve gelip ders yapıp televizyon izlemek hangi sırayla olacak acaba? Televizyonu dışarıda izleyemezsin, eve gelmen gerekiyor. Derslerini yapman için de önce, televizyon izleyebilmen için de önce derslerini yapman gerekiyor. Öncelik her zaman budur. Nerede olursanız olun. Ay şimdi televizyon izleyeyim sonra ödevimi yapayım, yok. Hayır. Kesinlikle sıralama kesinlikle olmaz. Önce ders yapılır. Çünkü bu sizin sorumluluğunuzdur. Sonra televizyon izleyebilirsiniz. Vaktiniz kalırsa. O da belli bir süre. Evet. Ders mutlaka ve mutlaka televizyon, bilgisayar ve oyundan önce yapılması gerekiyor. Evet. Önce eve gelirim. Ha, alacağım şimdi. Önce eve gelirim. Önce. Önce eve geldim. Sonra ne yaparsın? Sonra yapacak birçok şey bulabilirsin ama bizden bunları sıralamaya koymamızı istiyor. Sonra derslerimi yaparım. Sonra Daha sonra ne yaparsınız? Daha sonra televizyon izlersiniz. Daha sonra R olmadı. Evet. Önce eve giderim, sonra derslerimi yaparım. Daha sonra televizyon izlerim. Sıralama bu şekilde olacak. Evet, Eslem Zülal'in elmaları. Bakalım. Hop, gene çizdik. Eslem Zülal elmayı çok seviyor. Evet. Derin'in de elmayı çok seviyor diye hatırlıyorum. Bunu da sarıyla yazalım. Elmayı yıkarım. Elmayı alırım. Güzelce yerim. Önce elmayı yer miyim? Hayır. Önce elmayı alır mıyım? Hayır. Önce elmayı yıkarım. Yapmam gereken şey ne? Bu sefer unutmadım. Önce elmayı yıkarım. Yanlış. <laughs> Hayır, tabii ki değil. Önce bu olamaz. Ben yanlış yaptım. Burada niye yerim diye anladım. Evet, önce olması gereken şey önce elmayı alırım. Elmayı almadan nasıl yiyeceksiniz? Nasıl yıkacaksınız değil mi? Yani. Evet. Şimdi ne yapacağız? Önce elmayı alırım olacak. Ay sana. Aa. Önce elmayı alırım. Elmayı almadan nasıl yıkacaksınız? Elmayı aldım. Şimdi ne yapacağım? Elmayı güzelce yıkayacağım. Sonra elmayı yıkarım. Daha sonra elmayı çıtır çıtır güzelce yerim. Daha sonra. Evet. Ne dedik? Önce elmayı alırım. Sonra elmayı bir güzel yıkarım. Daha sonra da elmayı güzelce yerim. Pikniğe giderim, çöpleri toplarız ve yemeklerimizi yeriz diye 3 tane cümle vermiş bize. Hadi gelin bunları da sıralayalım. Önce ne yaparız? Yemeklerimizi mi yeriz, pikniğe mi gideriz? Çöpleri toplarız. Evet, önce pikniğe gideriz. Doğru. Bunu da kırmızıyla yazalım. Önce, bu sefer unutmadım bakın. Önce Pikniğe gideriz. Sonra yemeklerimizi yeriz. Of, bir mangal olsa da yapsak da yesek. Sonra yemeklerimizi yeriz. Daha sonra da yemeklerimizi yerik ya, kalan çöplerimizi toplarız. Daha sonra. Daha sonra. Evet. Önce pikniğe gideriz. Sonra yemeklerimizi yeriz. Daha sonra da çöplerimizi toplarız. Evet, bugünkü dersimiz bu kadar. Bugün sizlerle olayların oluş sıralamasını öğrendik. Önce, sonra, daha sonra ve en sonunda kelimelerini hangi sırayla kullanacağımızı öğrendik. En sonunda kelimesini kullanmadık çünkü 3 tane sıralama vermiş. Ama sizler bunu günlük hayatınızda veya arkadaşınıza veya herhangi birine olay anlatırken en sonunda kelimesini de ya da başka kelimeleri de kullanarak olayları oluş sıralamasına göre anlatabilirsiniz. Hoşçakalın kuzucuklarım.